Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2020'nin tamamlandığı ve 2021'in gelmek üzere olduğu bu saatlerde, bugün de hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Dünyanın belki de en kötü yıllarından bir tanesi olan 2021'e güle güle diyoruz. Ve bol bol dua ederek 2021'de inşallah her şeyin sağlıklı ve mutlu olması konusunda dua ederek girmeyi hepinizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizdeyiz. Liderlik mücadelesinde Mini'nin oğlu Çıplak Bozo. Bunu çok fazla sosyal medyada paylaşmadım. Yakın görenler zaten neden paylaşmadığımı biliyorlar. Çünkü o benim de favorim ve bana göre de en yakışıklısı. Yani son imparatorla ikisi çarpışır yakışıklılıkta. Ama bu Hayabusa gibi değil. Hayabusa'dan daha sert yapılı bir hayvan. Lider ruhlu daha doğrusu. Ve diyor ki ben diyor babamın yerine adayım diyor. Kuzu. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Ne oluyor oğlum orada? Ne oluyor benim oğlum orada? Aferin benim oğlum çocuğum. Evet, şimdi normal rutinimizi yapıyoruz. Fırçamız, dur oğlum. Önce bir tüylerinin kabasını alıyorum. Her gün arkadaşlar muhakkak taranır. Hayvanın sağlığı için çok önemlidir. Kan dolaşımını düzenler. Hayvanın vücudunda bir problem var mı onu görürsünüz. Yanlış anlamayın. Davara da gönderseniz köpeği taramak lazım. Tüyünü havalandırmak lazım. Zaman meselesi tabii, enerji meselesi. Herkes yapmaz. Ama yapan çoban arkadaşım çok var. Hemen arada bir şey söyleyeceğim. Hani kurt mu boğdu bilmem ne mi boğdu gibi boş muhabbet yapanlar var. Arkadaşlar bakın. Ben senelerce kendi koyunum vardı. Oradan biliyorum. Ve sürülerde çalışan bir sürü köpeğim var. Bunun babası Mini'nin, annesi de babası da davarda. Onların da anne babaları davardaydı. Yani 7 göbeği davarda bu köpeklerin. Gidin Denizli'de Özgür Yılmaz. En kolay ulaşabileceğiniz adam. Gidin ulaşın, sorun bakalım bunlar davarda nasılmış. Dila öldüğü güne kadar Özgür'ün sürüsüne kurt girmemiştir arkadaşlar.
Yani bunun büyük nenesi olan köpek. Öldüğü güne kadar bakın. Özgür Yılmaz orada. Gidip sorabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Yani bu kanın ne yapacağıyla ilgili mesela ta kaç sene önce 2002'deki ataları, 2000'deki ataları, 98'deki ataları hepsi koyun köpeği. Burada gördüğünüz büyük gösterişli diye saldırmanıza gerek yok arkadaşlar. Ne derler? Nazar etme, dua et, çalış, senin de olur demişler. Siz de çalışın, siz de üretin, sizin de böyle köpeğiniz olsun. Ben İstanbul'da şehir merkezinde yaşıyorum diye benim köpeğimi köyde yaşayan köpekten geri vites düşünmeyin. Her şeyi fazla gelir. Emin olun, yeter ki uğraşılsın. Şu köpeği Anadolu'da bir yerde bulsunlar. Yani denk gelsin, öyle söyleyeyim. Bulsunlar. İstemeyecek bir tane köpekçi tanımıyorum. Herkes bu köpeği ister. Kim görse bu köpeği ister. Beslemek ister yani. Yavrusunu almak ister. Dişisini çekmek ister ki bunları yaşıyoruz. O da ayrı bir mesele. Evet. Kamerayı önden alalım. Şimdi sohbetimize devam edeceğiz tabii ki. Haydi oğlum, haydi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Evet. Dışarıda görüşürüz. Bas abicim. Kapımızı kapatalım. Hadi bakalım. Aferin Bozo. Evet, biz ona kendi aramızda büyük boz diyoruz. Siz de isterseniz büyük boz diyebilirsiniz. Boz gerçekten çok kuvvetli. 90 santim ve 90 kilo bir köpek. Liderliği her türlü hak eden, kan hattıyla da ben diyor babamın oğluyum diyor. Ve burnu çok iyi koku alır. Buralardan ne geçtiyse hepsini pıt diye bir anda gider kokuyu alır. Kamera sen sağ tarafa geç abicim. Gün mü düşüyor? Charlie gel. Charlie gel kızım. Charlie'miz de burada bu arada. Gel Charlie. Kuşum. Aferin Charlie. Haydi.
Evet, liderlik mücadelesinde Büyük Boz. Şu anda Büyük Boz'u izliyorsunuz. Annesi Zeyna. Zeyna meşhur Gebzeli Kaplan denilen Bollucalı Kaplan aslında. O gün Gülenç'in köpeği. O günün erkeği Kaplan'la meşhur güdüklerden Çil vardır. Ali Aydoğmuş'un köpeği. Çil'in kızı Bixi ile Kaplan eşleşmesinden bu köpeğin annesi doğdu. Ve annesini de minikle çiftleştirdiğimizde ortaya Hayabusa ve Büyük Boz çıktı. Ve tabii diğer kardeşleri. Tut şunu. Bak bak bak, Charlie'yi çek, Charlie'yi bak. Bokun üstüne yatıyor bak bak. Pisliğe bak bak bak. Pisliğe bak pisliğe. Kuşum. Kuş. Bak bak şu inek bokuna bak. Ya bu köpek beni öldürecek ya. Bak bak gene yapacak bak bak. Evet arkadaşlar. Köpeğimizin üstünde çok fazla konuşmaya gerek duymuyorum. Bu köpek çok güçlü bir köpek. Bir şeyden korkması veya saldırması söz konusu değil. Sadece ve sadece yırtıcı. Bakın burada dolaşıyoruz. İki kere tilki gördük. Yavruydu. Çığlıklar attı bildiğiniz peşinden gitmek için. Çakal gördük çok uzaktan. Görmesine, yani çok uzakta olmasına rağmen yani yırtıcıya karşı gerçekten ısrarcılar. Ama çocuk gelsin veya böyle bir bayan gelsin veya biri gelsin, kemiğini ağzından alır. Bakın insana karşı o kadar mülayimler. Ya da böyle ufak köpekler gelsin. Normal bir köpek gelsin, arkadaşlık kursun, oyun oynar. Sadece ona liderlik kurmaya kalktığında gerekeni yapıyor. Bakın küçük boz suyun içinden geçmişti. Dikkat edin. Ama büyük boz görüyor musunuz? İşte bunlar karakter. Yapı farkı. Hayvanlar arasındaki yapı farkları, tercih farkları. Her bir hayvan ayrı bir yapıya sahip. Ben büyük bozun birçok özelliğini seviyorum. Yani büyük kafalı. İri kafasını çok seviyorum. Karnı çekik. Atletik bir yapısı var. Çok da süratli koşabiliyor. İlerleyen videolarda hepsini ileride büyük bir arazi var. Oraya götüreceğim. ATV ile beraber bunların koşu hızlarını size göstereceğim. Yani bu boy köpek ne sürate çıkabiliyor, ne yapabiliyor? Bunlar çok önemli kriterler çünkü. Şimdilik sadece tuvaletini yaptırıyoruz burası. Ama şunu söyleyebilirim ki bakın asfalt falan yok. Elektrik direkleri de bitti. Son ev biziz zaten. Bizden sonra bir ev yok. Buradan Kırklareli'ne kadar kuzeyden, hatta biraz daha kuzeyden devam edersiniz, Bulgaristan'a devam eder.
Umarım videomuzu keyifle izliyorsunuzdur. Ben ilk iki videomda bir şeye dikkat ettim. Hemen bazı arkadaşlar videoya negatif elektrik vermeye çalışıyor. Gel bak gel, karşıdan çek bak. Bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Orada pet şişe var. Geç geç, tam karşısına geç bak. Gel, gel, gel. Gel. Bak şimdi onu bir görse. Bak orada pet şişeye bak, hareket ediyor bak. Bak şu boynunu dikmesine bayılıyorum. Sevgili arkadaşlar, 2020 yılının sonuna geldik. Benim hayatımda yaşadığım en kötü yıllardan biriydi. Daha kötü yıllarım oldu gençliğimde. Ama bu yıl gerçekten çok kötü. Çok insan öldü ve ölmeye devam ediyor. Hastalık halen devam ediyor. Karantina sürecindeyiz. Yarı kısıtlamalı günler geçiriyoruz. Hafta sonları evlerdeyiz. Rabbim hepimize yardım etsin. Tüm insanlığa yardım etsin. Rabbim bir an önce bu belayı başımızdan def etsin. Rabbim hepimizi çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize bağışlasın. Ailelerimizi de bize bağışlasın. Ve tabii ki bizim konumuz nedir? Köpeklerimiz. İnşallah en güzel köpekleri beslemeyi, üretmeyi, yetiştirmeyi nasip etsin. Başımızdaki birçok belayı def etsin. Duasıyla videomu tamamlıyorum. Eğer Çıplak Bozo'nun Boz Kennel'da lider olmasını istiyorsanız onun altına yazabilirsiniz. En çok oyu alanları ben tek tek yorumlardan takip edeceğim. Ve en sonunda en çok oyu alan Boz Kennel'ın en azından 3 aylık dönemde lideri olacak. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin ki kanalımızı büyütelim. Ben de size daha güzel güzellikler gösterebileyim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet.